Yeah, in this motherfucker.
Merhaba arkadaşlar. Craft the World'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son tuzaklarımız gelmişti. Yeni tuzaklar inşa edebiliyorduk. Şu an fence'leri yapıyorum. Üçer sıra koydum. Önüne koyacağım. Diğer tuzakları da. Burayı tuzak dolduracağım. Ağaçlar ileride bir yerde de büyüyebilir. Bu şekilde 3 sıra bundan koydum. Ne bulmuşuz? Oo. 3 armor. Çok güzel. Sen bayağı veriyorsun. Evet, 20 veriyor. Sana bunu verelim. <laughs> Haha, şekil gözüküyor. Evet, climbing. Sana bundan vereceğim dostum. Carpenter, Fisher, Miner, Climber var mı başka? Yok. Fazla yapmışız. Neyse. Tuzaklarımı yerleştirmeye başladım. Maden geldikçe, odun geldikçe tuzak inşa ediyorum. Şundan da 3 sıra koyacağım. Neymiş bu? Wooden Spikes. Galiba bunları yavaşlatmak için biraz. Sonra en önlere de bunlardan koyacağım. Traplardan falan. Şunlar tek kullanımlık zannedersem arkadaşlar. Ama bu yakaladı mı adamı içinde tutuyor sabaha kadar diye biliyorum. Bir yapalım hemen. 6 tane yaptık. Odunumuz var. Şundan da yapalım. Bunlar tek kullanımlık diye biliyorum. Her gün koyabiliriz. Teknoloji ağacında ilerleme kat ettik. O artık balığa kadar geldi iş. Yeni çatı. Buna zaten gelmiştik. Bunların hepsi açılmış oldu. Yeni yataklar. O evi zaten yeni düzenliyoruz baştan. Kulemizi çıkalım. Değiştireceğiz yani her şeyi. 10 tane craft geldi be. Bu trap ne abi? Bu ne işe yarıyor acaba lan? Bu şey inşaat için kullanabiliyorsunuz. Koyuyorsunuz, üzerine çıkıyor adamlar, çalışıyor falan filan da. Bu trap'ın tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ya.
Animal habitat. Cage the animals. Hayvan mı yakalanıyor bununla? Ya da hayvan mı yetiştiriyoruz? Öyle bir şey galiba. Ben ona bir bakarım. Çözemedim ne olduğunu. Balık yakalayınca yeni yemek türleri geldi. Masada yemek de bitiyordu zaten. Aha. İp lazım. Koyun lazım. Bize bir koyun lazım. Domuz. Hop. Yakaladım seni. Öldür. Bir tane de şuraya atıyorum. Ah be lan. Koyuna tıklayayım derken iki portal açtım. Şu hayvanları öldürün abi. Burası tavuk dolmuş. Burada da koyun var. Bunu da alalım. Tamam mı? Sonra yeni eşya. Bunu balık tutan adama verebiliriz. Float. Bu float ne? Yüzücülere verilir herhalde bu. Evet. Swimmer skills. Aynen öyle. Kim yüzücü yapacaksak ona vereceğiz. O zaman abi ne yapıyorduk biz? Tuzak yapıyorduk. Biz tuzaklarımıza devam edelim. Odunumuz gelmiş. Şunlardan yapalım. 4 tane oldu. Olsun, yeter. Hepsini de alalım. Şöyle. Şuraya. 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 Şimdi neyimiz var? 4 tane bundan var. İkisini şuraya koyarız. İkisini şuraya koyarız. Tamam mı? Şunu keser misin? Şunu da kes. Şunu da bir kesin. 1, 2, bir tane de şuraya atarım. 3. Kes onu abi. 1, 2, dur la. 1, 2, 3. 3 tane de bundan koyduk. 1, 2, 3, 4 tane şuraya bundan. 1, 2 buraya. Bir tane kaldı lan. Neyse o da kalsın. Tamam, evin önünü full tuzak doldurduk abi. 10 numara 5 yıldız. Şimdi gelsin beyefendiler saldırmaya bakalım. Neler olacak?
Yün aldık. İp yapalım. Yünden. Tuzakları koyduk. Gece göreceğiz. Bakalım neler yapacağız tuzaklar karşılığında. Neler olacak göreceğiz. Bu ne? Aa, mini harita. Yeni eklendi galiba. Yoktu lan bu geçen gün sanki. Var mıydı? Ben mi görmedim? Hadi. Çalışın abi. Evi tamamlayacağız daha. Craft'a gel. Wall nerede? Şu evi de bitirsek artık yeni eşyalar açılmaya başladı. Onları koyarız. Şimdi şuradan bir merdiveni devam ettirelim. Şunu da yaparsam tamam mı? Şu şekilde duvarları bir koyalım. Bu son katı kulenin. 1, 2 yapacağım yani şuraya kadar. Sonra çatı çıkacağım. Aynı şeyi bu tarafa da yapacağım. Ama önce burayı bitirmem lazım. Tuzaklarımız hazır. Geceye hazırız abi. Bu adam aşağı düşmüş, aşağıda kalmış salak herif. Hemen şu merdivenin devamını yapalım. Bakalım teknoloji ağacımıza. Craft'a gel. Eşya. Şu lambadan yapamıyor muyuz hala biz ya? Oil yapmamışız ki hiç. Tabii yapamayız. Şunu koyacağız. Böğürtlen koyacağız. Böğürtlen. Ve 8 tane lamba koyarsak 16 tane bundan oluyor. Tamam. Hayır. Şunu koyacaksınız. Ha. Sonra 4. katı çıkıp bitireceğiz abi. Buralara da koyun. Çok güzel. Aha, bir zombi geliyor. Eğer çıkarsa yukarı neler olacak göreceğiz. Çıkar mı? Çıkamadı. Çıkamadı.
Şimdi oil yaptık. Eşyalara gel. Buna gel. Buraya. Böyle. Bir 21 tane lamba yapalım abi. Tamam mı? Torch. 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 Eşya. Artık evimize lamba takalım yani. Torch da neymiş? Torchları sökeceğim hep. Hepsini sökeceğim torchların. Duvar lambası abi. Bundan sonra böyle. Bir tane şuraya atayım. Bir tane şuraya. Bir tane buraya. 10 numara 5 yıldız. Sonra şuraya bir torch. Torch diyorum lan. Lamba. Koyun bakayım. Oo ne güzel oldu be. Bir tane şuraya atsam buraya atabiliyoruz mu? Yok. Bir tane şuraya mı? Şuraya atarım. Bir tane buraya atarım abi. Şuraya, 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 şuraya. Şunları bak. Evi yosun bağlamış ya. Aha. Yakalandı. Aa bak bak. Bu şeyler demek ki bu işe yarıyormuş abi. Traplar kalplerini azaltmış. Bu yakaladı. Bunlar da oyalıyor sabaha kadar. Çok iyi. Zaman kazanmak için. Şurası ne acaba? Burası hasar veriyor mu? Hasar yiyorlar lan. Baksana. Ve gündüz olmak üzere. Ölecekler.
Ben bir cüceme elbise vermemiş miyim? Vermemişim. Al canım benim. Al. Al. Bunu da al. Bunu da al. Tamam. Hatta ve hatta, hatta ve hatta ben orada climber okudum. Ben orada bir climber okudum. Al bunu da. Yandı bak. İçinde kaldı, yandı. O şey tutuyor. Sabaha kadar yakıyor. Şunu alırsanız. Bak ev güzel aydınlandı ha bu sefer. Konforum %44'e çıktı. Efsane. Aha val bitti. Val bitti. Bir tane daha bundan. Sonra bir tane kapak yapacağız. Kapağı şuraya koyalım. Tamam mı? Böyle mi oluyordu? Abi bir şeyler yanlış ya. Şundan yapmak istiyorum. Bir dakika. Bu ne? Clay. Clay, clay. Clay. Aha, clay nasıl yapıyoruz lan? Ha, suyla toprağı mı karıştırıyoruz? Tamam. Dur. Dur, kafam karıştı. Dur, kafam karıştı. Dur. Şunu ha. Clay, clay, su, kömür. Yapalım ulan 30 tane. Bir dakika abi, buraya koymayın bir şunları. Evet, böyle koyabiliyormuşuz. Neyse beyler, diğer videoda görüşürüz. Bu videoyu 15 dakikada bitiriyorum. Diğer videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.